Önümüzde yedi gün sonra yapılacak bir genel seçim var. Cenab-ı Allah nasip edecek, on dört Mayıs'ta bu değişim gerçekleşecek. Bunu neden mi dersiniz? Memleketin hali ortada, hayvancılık yapanın hali ortada, ziraatçının hali ortada. Peki ekonomi bu haldeyken, adalet yerler altındayken, iktidarın uğraştığı, sizlere vaat ettiği bir şey var mı? Yok. Çünkü ne heyecanı kaldı, ne bir hizmet aşkı kaldı. Ancak şunu biliyor. Bugün bize tek atfedilen P K K'ymış, terörmüş, yok efendim şunla iş tuttun, bununla iş tuttun, yok FETÖ'yle iş tuttun. Bakın ben buradan bu hükümete sesleniyorum. Kendilerine aynaya baksınlar. Aynaya baktıklarında P K K'yı da görecekler, FETÖ'yü de görecekler ve insanımızı da tehdit etmekten vazgeçecekler.